Evet değerli arkadaşlar, e, biz kazançlarımızı nasıl çekiyoruz? Hemen bu hafta canlı canlı şöyle bir şey yapalım arkadaşlar, kazanç talep edelim. Raporlar bölümüne geldiniz arkadaşlar, gelirlerim diye bir bölüm var. Gelirlerime bastık. Bakın şu anda elli beş bin bekleyen tutar, kırk iki bin lira kullanılabilir tutar da var arkadaşlar. kırk iki bin T L nerede var? Kullanılabilir tutar da var. Demek ki ben şu an kırk iki bin lirayı çekebilirim. Bugün günlerden çarşamba arkadaşlar. Bizim her perşembe günü ödeme günüdür. Bilginiz olsun. Her perşembe günü ödeme günü. Yani siz cumadan da isteseniz perşembe ödenir. Bu perşembe isterseniz, yani yarın istemeye kalkışırsanız arkadaşlar, bir hafta sonraki perşembe günü ödenir. Onun için kullanılabilir, kullanılabilir durumdaki paralarınızı en geç çarşamba akşamına kadar arkadaşlar talep ederseniz e, ilk perşembe günü de yatar hesabınıza. Şimdi raporlar bölümüne tekrar geldim. Bireysel ödeme talebine girdim arkadaşlar. Ödeme yapılacak yeri seçiniz diyor. Neydi? Ya sosyal medya içerik üreticisi hesabımız olması lazım ya da vergi levhasına ait bir vergi levhamız olup ona ait bir hesap olması lazım. Ama bizim vergi levhamız ve ürünümüz olmadığı için arkadaşlar neyi seçiyoruz? Sosyal medya içerik üreticisi hesabını seçtik. Ödeme talebi ne kadar verilmiş? kırk iki bin doksan altı yazayım arkadaşlar. Burayı yazarken araya nokta falan koymuyorsunuz. kırk iki bin sıfır doksan altı. kırk iki bin doksan altı. Kuruşu da yazabilirim. Kuruşu yazacağım zaman nokta koyabilirim arkadaşlar. Ama ben kuruşlar önemli değil. E, fatura kesileceği vesaire bakmıyorsunuz. bin liranın üstünde talep edebilirsiniz arkadaşlar. Ne diyorum? Gönder diyorum arkadaşlar sadece. Bu kadar. Yarın benim sosyal medya içerik üreticisi hesabıma gelecek. Bu kazanç gelecek kırk iki bin küsur lira olarak. Biraz duracak o hesabımda. Ee, sonra yüzde on beşlik vergisi kesilecek. Kullanılabilir hale gelecek arkadaşlar.